Dayı dayı.
Şu an kayıttayım.
Hı?
Can benim.
Hı?
Şu an kayıttayım. Oy. Yavaş yavaş. Şu an kayıttayım arkadaşlar. Sen solun. Düştüm. Çok kayıt aldım bakalım. Üçlü vardı ya. Mustafa orada.
M yirmi dört al.
Tamam.
Ben
Evet arkadaşlar, şimdi e, yeğenlerle birlikte yanında yeğenlerim var.
En sevdiğin karakter. Sen söylesin.
E, şu an satacağız. Dur bana yiyecek mi?
Arkadaşlar ben e-sporcu olarak e-sporcu, e-sporcu.
<laughs> Evet, Hacı abimi de andırıyor biraz. Hadi bakayım, selamünaleyküm. Başladık. Esine sen.
avucunu ne yaparsın abi? Yalarsın.
Yan. Of.
Avucunu yalarsın.
Oha lan babaya vurdu. Ama artık ölecek misin can benim ya?
Arkaladı beni. Arkalayıcı abi. Arkalayıcı abi.
Ah.
Bu ikisi de kafadan aldım lan.
Hadi be. Neyse.
Arkandayım arkandayım.
Keşke uyusaydım. Sabah uyanınca.
Oha.
Onu ben. Ya!
Lan şaka mısın ya?
Ananı sikeyim.
Oha. Tamam tamam, sıkıntı yok. Evet aslında var. Ya yok amına koyayım. Şu an kayıtlı olduğumu unutmuşum.
Keşke gelseydi o o.
Olabilirim ama seni yeneceğim.
Sabah uyanınca geri beni de seni de şimdi abi
Al bakalım. S M M S S N dört var. N dört al. Neyse birader.
abi
Kesin ama Esin A K oynuyor kardeşim ya.
Ay sen N dört al. Hayır, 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 hayır. Bak ben istemiyorum, tamam mı?
ya abi.
O zaman geber.
Ya siktir ama.
<laughs> E-sporcuyuz kardeşim, e-sporcu.
Aa, efsane bir silah buldum.
Sen ananı siktirme.
On mermi.
Ya yeter ama ya, vurmuştum ya.
Ay kolsuz Esin.
Ya.
<laughs>
Gelsin yere gelsin sana.
Oha. Oo.
Arkadaşlar bunu kaydan kaydan hemen hemen hemen.
Ben
Aşağı ne kadar. Oha lan. Of.
Ben gelirim yani.
Buradan aşağı vurdum.
Ya.
Evet aşağı. Sen şimdi.
Kardeşim. Avans veriyorum, avans.
Hadi benim hadi hadi benim de.
<laughs>
Aha. Yok ona. Yok artık ya. Abi yeter ama her yerinde insan yenilmez ki. Ya ama değil mi?
Ne diyorsun?
Değil mi?
Ne sandın?
Değil mi?
Ananı.
Oo. <laughs> Oğlum ne oluyor bu bize ya? Neyse.
Vallahi ya. Esin neredesin?
Orada sabah benim acaba bak bak sen gördüm orada. At, at atacağım ben.
Kafan.
At aşağı.
<laughs>
At atacağım aşağı. Ateşin önünde yesin. Ateşin sene. Ya zaten koş bir ya.
Ya ben de vurdun. Ya ben de vurdun ya.
Ne var ne mal.
Şimdi ben evet.
Yes. Sen. Oo.
Bakalım
Yeter ama hocam ya.
Yani ne sandın?
Esin, en de Esin. Ya arkadaşım. Yine Esin arkadaşım ya. Taşla bakayım. Ben sana nişan değiştireceğim ya. İki tane satayım.
Vallahi Aris ben dedim lazer alıyor.
Olsun olsun iskelet.
En iyisi üç x veya lazer.
Bak sen gördüm. Bak sen gördüm orada.
Oğlum ben de vurdum kardeşim yani.
Oo. Oh my god.
<laughs> Ne sandın?
Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
<laughs>
Arkadaşlar hemen kayda. Hemen hemen hemen. Kayda kayda kayda.
Şu an avans veriyorum ha. Şu an avans veriyorum ha.
Diyemem.
<laughs>
Orada karşı bak bak bak. Ese ese siyasi ener ener Of.
Yeter!
Yeter ama. Taşıyacağım beni.
Oha.
Kayda arkadaşlar kayda. Sadece kayda.
Kayıt mı alayım? Gel de ben senin bir kaydını alayım kardeşim.
Ya. Ya. Ben o arada acıktım.
Ben senin bir kaydını alayım bakalım.
Evet, heyecanlı bekle.
Kesin valla arkandayım.
Vay bot. Ananı sikeyim.
Uy, bak orası bak. Bak sen gördün şu an. Bak sen şu an kayda alacağım. Aldım.
Ya orospu.
E sen en en dört al. Şu an kayda almadım şu an. Şu an kayda alacağım birazdan.
Ben bir alayım şimdi senin kaydını.
S M kaydı.
Oo.
Oha. Şu an hak hakikaten aldı kayda.
Esin arkadaşımız geldi. Esin neredesin?
Esin orada. Uf. Aa. Hemen alacağım bak. Şöyle kayda alalım. Çüş.
Başlasın. <laughs> Daydım mesela geri.
Oynamayı bilmeyen Esin.
Annem evinden aldım.
Hadi bak. Hadi bak. Kayda alın bak arkadaşlar. Kayda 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 kayda.
<laughs> Ay direkt öyle yapıyorum ki ama ben sana vururum.
Ben de bilmiyorum oğlum.
Keşke gerçek olsa olsa sabah uyanınca.
Bomba sıçtık. Of. Ah. Esin şunu öldür. Esin şunu öldürsene. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Lan dur bir yerinde dur. Ben bitti.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Çüş amına. Ay hiç değmiyorsa anlamıyorum ki, ben anlamıyorum. Abi nasıl değmiyor kadar vuruyorum ya.
Ne yapayım ya?
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Abi kafayı yiyeceğim ama artık ha. Bak seni gördüm. Sen söyle.
Aman benim internet yok.
Oha.
Sen daha oradasın, ben nasıl vurayım?
Esma tamam. Esma orada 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 şurada şurada. Bak sen seni gö görüyorum.
Noskop vurdum ha.
Ya ama ya. Ya. Sanki yeni lan.
Esin.
Yeter abi yeter.
Gösteres.
Abi yeter.
Tamam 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 gel gel gel. Ama ama Esin o kadar pustun ama bir kez vurayım mı?
Hayır abi.
Tamam tamam hadi. Al onu gel.
Abi oraya nasıl zıpladın? Oraya nasıl zıpladın? Ben de deneyeceğim. Bir dakika, çok
Uf, selamünaleyküm birader. Bak bu selamı yazdım. Dediler ki o bir tam bir of dediler. Sen, sen onu sikemezsin dediler. Ben onu sikerim lan demiştim. Ama yanlışım. Kayda.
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 Neyse de M dört al.
Gelin lan buraya, kaçmayın. Kuduz pişir.
Neyse birader ben geldim de.
Arkanızdayım.
Uf tamam. Görüş alınmıştır.
Almıştır.
Esna kadar.
Esna kadar.
Lan bir mum canım vardı be. Bir mum canım var.
O kadar güçlü oldu.
Oha ya.
<laughs> Ne sandın ya?
Oha. Abi. Ben P U B G sileceğim ya. P U B G sileceğim ya.
Ha da vursaydım iyiydi be. Kayda ben kesin.
Abi P U B G sileceğim.
Ude.
Sileceğim.
Ude.
Sileceğim.
Ude. Ude.